Hadi bakalım. Göreceğiz.
Başımızda bu kadar tantana varken şirketin işleriyle de ilgileniyorsun değil mi Özgür?
Yok, finansta yatırım danışmanlarıyla sürekli mesaideyim, merak etme.
İyi.
Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim. Sonra gelirim.
Yok, sorun yok. Biz de bitirmiştik. Haberleşiriz.
Nevin Hanım. Buyurun oturun lütfen. Lütfen. İyi misiniz? Solgun görünüyorsunuz biraz.
Timur Bey, ben su alabilir miyim acaba?
Çok özür dilerim. Benim hatam. Ne içersiniz diye bile sormadım. Buyurun.
Sağ olun.
Nevin Hanım, sıkıntınız nedir? Benimle rahat konuşabilirsiniz. Hatta size bir tavsiyede bulunayım. Bu tür durumlarda en kolay yöntem ne biliyor musunuz? Aklınızdan geçeni bir anda söylemek ve kurtulmak. Bence siz de öyle yapın.
Timur Bey, benim çok acil 50 bin liraya ihtiyacım var. Çok zor durumdayım. Başka da soracak kimsem yok. Acaba siz bana bu parayı borç verebilir misiniz?
Elbette veririm. Sorun değil. Nevin Hanım, lütfen rahat olun. Biz artık aile sayılırız burada. Eğer birbirimizin sıkıntısında yardımcı olamayacaksak aile olmamızın ne anlamı var değil mi? Ben bu parayı en kısa zamanda hazırlar, size iletirim. Bu arada daha fazlasına ihtiyacınız varsa
Hayır hayır yok. Yok, çok teşekkür ederim. Zaten ben bu parayı denkleştirip size en yakın zamanda ödeyeceğim.
hiç acelesi yok.
Yalnız Timur Bey, Adem'in.
Adem bu konuda tek kelime bile bilmeyecek. Söz aramızda.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Fatma, bu toz ne?
Bir bakabilir miyim?
Bak bak.
Bu benim gözden kaçırdığım şey olabilir. Yani gözden kaçmış yani.
Kaçmayacak Fatma, kaçmayacak.
Sen tepemdeyken konsantre olamıyorum zaten.
Ha, kapı çalıyor.
Ay. Heh, hoş geldiniz. Alayım mı?
Yok, bunu ben veririm sahibine. Sen bunları al.
Hoş geldin kızım.
Ne oluyor ya? Kapı çalmak yok mu kızım? Hayırdır, neye bakıyorsun?
Al.
Ne bu?
Hediye aldım sana.
Vay. Nereden çıktı bu?
İşe girerken ihtiyacın olur diye düşündüm.
Kalmamı istiyorsun yani.
Yok, ona henüz karar vermedim. Ama önce senin bir tipini düzeltmemiz lazım. Babama benzersen belki birazcık şansın olur. Hadi bay. Güle güle kullan.
Tipim gayet okey yani ya.
İleride kedin olursa adını ne koyarsın?
Minnoş koyarım.
Minnoş mu?
Evet.
Tamam, Minnoş'u da alır yanımızda gezdiririz. Olur mu?
Aa, Adem abiler değil mi ya bunlar?
Tamam, durma, devam et sen.
Bana da bu hediyeden alır mısın? Çok beğendim.
Tamam, dediğini yapacağım.
Sakın prenses. Sakın Adem'e bir şey söylemeyesin. Görüntüleri Timur'a gönderirim, ikinizi de mahvederim.
Timur Bey.
Nevin Hanım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Söz verdiğim gibi başka kimsenin haberi olmayacak. Bu arada başka bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen söyleyin bana. Olur mu? Aslında benim de sizden bir ricam olacak.
Elimden gelen bir şeyse tabii ki.
Sadece sizden isteyebileceğim bir şey. Vakti geldiğinde konuşuruz. İyi günler.
İyi günler.
Kız ne isteyecek acaba bu adam senden?
Pek de iştahlısın. İyi bu kadar yemeğe kilo almıyorsun.
Susacak mısın sen acaba? Bizim masamızda öyle çok konuşulmaz.
Ha bana çenesi düşük diyorsun yani.
Kendini biliyor olman çok güzel bir şey.
<clears throat> Enişte.
Efendim?
Bana şirkette yerin hazır demiştin ya.
Evet. Kararını verdin mi?
Verdim. Şirkette işe başlamak istiyorum. Üstelik takım elbisem bile hazır.
Güzel. Sevindim. Doğru karar.
Keşke kararını vermeden önce benimle konuşsaydın.
<laughs> Görüyor musun Furkan? Ablan hala büyüdüğünü düşünmüyor. Şimdi başlama yine ilk önce okulunu bitir falan diye. Koskocaman adam. Bırak kararlarını kendi versin.
Okula gitme kararını da kendi vermişti. Ama bir işi bitirmeden diğerini atlamak büyümek oluyor sanırım.
Ablacığım akademik kariyer istemiyorum. Hem buradan uzakta da olmak istemiyorum. Hayır sen benim burada olmamdan neden mutlu değilsin? Ben onu da anlamıyorum.
Sen benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsin.
Ha bir de öldürecek misin? Hadi. Hadi öldürsene, ben de kurtulayım. Adam gibi vur hadi.
Seni vuramam. Vurursam sahip olamam. Ama sen benden boşanabilirsin. Yüklü cebine nafaka alırsın, çekilirsin köşene. Ama yapayalnız. Trafik kazasında kaybettiğin ailenin yasını tutarak
Bunu yapamazsın.
tercih yapmak zorunda kalırsın. Annenin yasını mı tutmak istiyorsun? Yoksa kardeşinin yasını mı?
Neyse ben bu konuyu tartışmayacağım. Afiyet olsun.
Nereye?
Dinleneceğim.
Yasemin. Her şey yolunda mı? Evde bir sıkıntı falan yok değil mi?
Evdeki sıkıntılarımı kendim çözebilirim. Sağ ol. Bir şey mi oldu? Bir şey mi konuşmak istiyorsun?
Bir sevkiyattan bahsetti Timurlar. Yani yakın zamanda bir sevkiyat olacakmış.
Yok, benim haberim yok. İlk defa senden duyuyorum.
Hı.
Benden ne istiyorsun peki?
Yerini ve zamanını öğrenmem benim için önemli. Yani ona göre hareket edeceğim çünkü.
Tamam olur. Ya bir şey öğrenirsem söylerim.